Bugün bütün pet yumurtalarımı açacağız. Hepsini biriktirdim. Sadece onlar kaldı. Yani üç tane kaldı. Onları da sana elması, kendi elmasımla açacağım. Hemen başlayalım. İlkini açıyorum. Umarım bakımlı köpek çıkar. Çamurcun çıktı ama ilk başta öyle olabilir. Ama çamurcun da bence çok tatlı. Sonra ikinci süper dost yuvamızı açıyoruz. Burada on tane süper dost, süper dost yuvası açacağım. Bunları sonra marketten bir daha alıp bir daha biriktirip bütün hepsini açacağım. Neon Doğan çıktı. Evet, Neon Doğan iyi. Neon Doğan çünkü elmasla kırk elması gelmişti. kırk elmas tabi az değil. Hmm. Evet arkadaşlar. Hmm. Açtım. Ya en kötüsü bu olabilir. Neyse devam edelim. Umarım bakımlı köpek çıkar. Bakımlı köpeği çok istiyorum. Hop. Gözümü kapattım, ne çıktı? Ya kara kedi çıkmış. Kara kediyi o kadar çok istemiyorlar. O yüzden üzülüyorum o çıktığında. Evet arkadaşlar, şimdi e, galiba bu üçüncü oluyor. <gasps> Blob çıktı. Blob çıktı arkadaşlar, şaka gibi. Oy çok tatlı. Neyse en son aldığımız petlere bakacağız. E, blob, blob ya da bakımlı köpek. Ya, ya karga. Üf. Ben bunun için karga için ve dalmaçlı için altı saat mi bekledim? Neyse öbürküne geçelim. Evet. Bir, iki, üç. Ya neyse, Gri Sultan Papağan'ı da seviyorum. Şimdi şunu açalım. Sıfır elmasa. Açtım. Evet. Umarım bakımlı köpek ya da blob çıkar. Hop. Ya panda çok tatlı. Ben pandayı da çok seviyorum. Favori petlerimden, yaygınlardan birinci sırada tabii ki panda var. Daha güzelleri var biliyorum ama benim birinci sırada panda var. Hazır mısınız? Aç. Açtım. Umarım bakımlı köpek, blob ya da panda çıkar. Hoppala. Dalmaçlı ne ya? Dalmaçlı için yedi elmas verdiğime inanamıyorum. Ben şu an bitti değil mi şey yumurtalarım? Ha, bitmemiş ya. Of, ben üzülüyordum. Üzülmüyordum. Pardon, ben seviniyordum. Elmaslarım bitmeyecek diye. Neyse onu da açalım. Bir, iki, üç, hop. Ya üf. Neyse arkadaşlar, şimdi aldığımız petlere bakalım. Birinci aslan. İkinci kara kedi. Üçüncü neon doğan. Dördüncü blob. Kaçıncı olduğunu unuttum. Karga.
Bir dalmaçlı. İkinci dalmaçlı. Ee, kaçıncı olduğunu yine unuttum. Gri sultan papağanı. Aralarından en beğendiklerimden biri panda. Bu kadar sanırım. Unuttuğum petler olabilir. Yorumları yazın unuttuğum pembe pet varsa. Bugünlük de videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.